Güzel bir futbol, güzel bir galibiyet. Ee, tabii galip gelmek çok güzel. İyiye gidiyoruz, daha iyi olacağız. Ee, teknik direktörümüz, ekibi, e, futbolcularımızı kutluyorum. Teşekkür ediyorum hepsine. Bu soğukta bizi yalnız bırakmayan taraftarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı. Ee, iyiye doğru gidiyoruz ee, Önümüzdeki haftalarda daha iyi olacağız ee, teşekkür ediyorum Sayın Federasyon başkanımız bir açıklama yapmış tam inceleme e, vaktim olmadı ee, Öncelikle şunu belirteyim ee, bu özellikle hakem konusunda e, bugüne kadar çok canımız yanmasına rağmen e, hep Türk hakemlerine e, güvendiğimizi belirttik ee, ama özellikle bu e, en son Galatasaray-Fenerbahçe maçının hakeminin yabancı olmasından dolayı da e, biz Beşiktaş olarak aynı hakeme, özellikle aynı hakeme hem Galatasaray maçında hem de Fenerbahçe maçında biz de istiyoruz. E, şimdiden e, federasyon gerekli e, girişimlerini yapsın. E, madem böyle bir e, yol açıldı biz de aynı hakemi hem e, Galatasaray maçında hem de Fenerbahçe maçında e, görmek isteriz. Onun yönetmesini istiyoruz. E, hayırlısı olsun Türk futbolu için ama e, güzel bir kapı açılmadı. Bunu hepimiz bilelim. Yine aynı fikirdeyim. E, ben çok konuşan bir e, her maçtan sonra bugün de bu soğukta e, size de çok teşekkür ediyorum. Sizleri bekletmemek için konuşuyorum. Çok konuşan bir başkan değilim. Çok konuşmayla e, Beşiktaş'a bir fayda getireceğine de e, inanmıyorum e, açıkçası. E, biz konuştukça daha fazla konuştukça maalesef Türk futbolu zarar geliyor. E, biz her zaman Beşiktaş olarak eşitlikten e, ne hakkımız yenilsin ne de kimsenin hakkına bir gram e, tecavüz edelim. Hiç böyle bir şeyde değiliz fikirde değiliz. Olmadık da cami olarak. Ee, çok e, konuşmak maalesef, maalesef bazen e, fayda getirmiyor. E Tabii ki daha var. bir daha bir planlama yapabilirdi. En azından biz de Beşiktaş olarak söylediklerini dinleme fırsatı bulurduk. Yaz dönemi için e, şimdiden çalışmalara başladık. Eee işte takımda iyi gidiyor. Gerekli takviyeler yapılacak. E, bir planımız, projeksiyonumuz var. Buna bağlı olarak da devam edeceğiz. Camiamız da e, bunu bilsin. E, hiç öyle aceleyi de getirmiyoruz. E, takım da yavaş yavaş düzeliyor. Çok da daha iyiye gidecek. E, i̇nşallah önümüzdeki sezon e, istediğimiz Beşiktaş'ı, arzu ettiğimiz Beşiktaş'ı hep beraber seyredeceğiz. bir forma şansı buldu. E, tabii geldiğinden beri ikisi de... E, Geldikleri ülkenin tam bir e, zıttı bir e, hava havaya, <laughs> hava iklime düştüler. E, geldiklerinden beri de kar yağıyor. Bugün de şakalaştık halbuki şey beraber. E, yavaş yavaş alışacaklar. Yani şey değil, kolay değil. E, i̇nşallah ben çok iki senede çok inanarak, inanarak transfer ettik. E, bir zaman istiyor bir parça. Bunlar 18 yaşında, 20 yaşında genç futbolcular. Taraftarımız da sabır gösterecek. Biz kendilerine güveniyoruz. İnşallah ilerleyen günlerde iki sene de sahada daha aktif şekilde görme fırsatı buluruz. Tekerleşme derken neyi? Yani Galatasaray'a kenar çok Öyle konuşuyor. bir şey imkanı yok. Yani Beşiktaş olduğu müddetçe öyle 2-2'ye iki, düşünecek gibi filan. Hiç böyle bir düşünce içinde de değiliz. Beşiktaş her zaman vardır. Beşiktaş da Türk futbolunun en büyüğüdür. Bunu herkes bilsin. Güzel bir futbol, güzel bir galibiyet. Ee, tabii galip gelmek çok güzel. İyiye gidiyoruz, daha iyi olacağız. Ee, teknik direktörümüz, ekibi, e, futbolcularımızı kutluyorum. Teşekkür ediyorum hepsine. Bu soğukta bizi yalnız bırakmayan taraftarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı. Ee, i̇yiye doğru gidiyoruz. Ee, önümüzdeki haftalarda daha iyi olacağız. Ee, teşekkür ediyorum. Sayın Federasyon Başkanımız bir açıklama yapmış tam inceleme e, vaktim olmadı. E, öncelikle şunu belirteyim. E, bu Özellikle hakem konusunda. Bugüne kadar çok canımız yanmasına rağmen e, hep Türk hakemlerine e, güvendiğimizi belirttik. E, ama özellikle bu e, en son Galatasaray Fenerbahçe maçının hakeminin yabancı olmasından dolayı da e, biz Beşiktaş olarak aynı hakemi, özellikle aynı hakemi hem Galatasaray maçında hem de Fenerbahçe maçında biz de istiyoruz. Ee, şimdiden e, federasyon gerekli e, girişimlerini yapsın. E, madem böyle bir e, yol açıldı, e, biz de aynı hakemi hem e, Galatasaray maçında hem de Fenerbahçe maçında e, görmek isteriz. Onun yönetmesini istiyoruz. E, hayırlısı olsun Türk futbolu için ama e, Güzel bir kapı açılmadı. Bunu hepimiz bilelim. Yine aynı fikirdeyim. Ben çok konuşan bir her maçtan sonra bugün de bu soğukta size de çok teşekkür ediyorum. Sizleri bekletmemek için konuşuyorum. Çok konuşan bir başkan değilim. Çok konuşmayla Beşiktaş'a bir fayda getireceğine de inanmıyorum açıkçası. Biz konuştukça, daha fazla konuştukça maalesef Türk futbolu zarar geliyor. Biz her zaman Beşiktaş olarak eşitlikten ne hakkımız yenilsin ne de kimsenin hakkına bir gram tecavüz edelim. Hiç böyle bir şeyde değiliz, fikirde değiliz. Olmadık da cami olarak. Çok konuşmak maalesef bazen fayda getirmiyor. Tabii ki daha bir daha bir planlama yapabilirdi En azından biz de Beşiktaş olarak söylediklerini dinleme fırsatı bulurduk. Yaz dönemi için... Şimdiden çalışmalara başladık. Ee, işte takım da iyi gidiyor. Gerekli takviyeler yapılacak. Ee, bir Planımız, projeksiyonumuz var. Buna bağlı olarak da devam edeceğiz. Camiamız da e, bunu bilsin. E, hiç öyle aceleyi de getirmiyoruz. E, takım da yavaş yavaş düzeliyor. Çok da daha iyiye gidecek. E, i̇nşallah önümüzdeki sezon istediğimiz Beşiktaş'ı arzu ettiğimiz Beşiktaş'ı hep beraber seyredeceğiz. Bir forma şansı buldu. E, Tabi geldiğinden beri ikisi de e, geldikleri ülkenin tam bir e, zıttı bir e, me havaya <laughs> hava iklime düştüler. E, geldiklerinden beri de kar yağıyor. Bugün de şakalaştık halbuki. Şey beraber. E, yavaş, yavaş yavaş alışacaklar. Yani şey değil. Kolay değil. E, i̇nşallah ben çok İki senede çok inanarak, inanarak transfer ettik. Ee, Tabi zaman istiyor bir parça. Bunlar 18 yaşında, 20 yaşında genç futbolcular. Taraftarımız da sabır gösterecek. Ee, biz kendilerine güveniyoruz. İnşallah ilerleyen günlerde e, ikisini de sahada daha e, aktif şekilde görme fırsatı buluruz. tekerleşmeyi derken niye? Yani Galatasaray ve Fenerbahçe çok... Öyle konuşmuyor. bir şey imkanı yok. Yani Beşiktaş olduğu müddetçe öyle 2-2'ye iki, düşülecek gibi filan. Ee, böyle bir düşünce içinde de değiliz. Beşiktaş her zaman vardır. Beşiktaş da Türk futbolunun en büyüğüdür. Bunu herkes bilsin.